Efendim hepinize merhabalar. Ee, öncelikle bir iyi bayramlar diliyorum. E, gerçi programı yayınladığımızdan daha sonra bayram olacak ama bayram tatilinde herkes olacağı için biz de bayramda e, yayın yapmayacağımızdan dolayı hepinize öncelikle e, Ramazan bayramını mutlulukla, sevgiyle, huzurla, ailenizle ve sevdiklerinizle beraber geçirmenizi diliyorum. Şimdi tabii e, biz fonlara ve fon yayınlarına devam ediyoruz. Oldukça da derinlemesine girdikçe tabii aslında Serra Hocam'ın bu uzmanlık alanı ama ben de onunla beraber giriyorum. Dolayısıyla ben de e, sizlerle beraber de öğreniyorum. Bu hafta da enteresan bir konuyu seçtik. Elektrikli araçlar ve elektrikli araç fonları. E, umut ediyorum ki ilginizi çekecektir. E, çünkü son dönemlerde hem elektrikli araçların son derece revaçta olması, hem bir taraftan Türkiye'nin otomobili TOGG'un da artık çok gündemde olması ve iki bin yirmi üçte söylendiği kadarıyla pi-, piyasalarda olacak, yollarda olacak olması bu anlamda elektrikli araçlar ve elektrikli araç fonlarına da bir ilgiyi doğuracaktır diye düşünüyorum. Diğer taraftan da tabii Elon Musk'ın son dönemlerde Tesla'nın sahibinin Twitter'ı alması, o da ayrı bir konu olarak gündemimize geldi. Biz bugünkü tema olarak elektrikli araçları seçtik. Ben öncelikle Serra Hocama bir merhaba diyeyim ve daha sonra sizlerden de bir şey rica edeyim. Eğer beğeniyorsanız bu videolarımızı lütfen birer beğeni bırakıp altına da eğer bir e, not yazarsanız hangi konuları önümüzdeki haftalar işleyebiliriz ya da neyi eksik neyi fazla yaptık, biz de kendimizi böylece görüp öğrenebiliriz. Böylece bize de yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Bu vesileyle hocam hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk hocam. Merhabalar. Ben de tüm izleyicilerimize mutlu, sağlıklı bayramlar diliyorum.
Evet, elektrikli araçları seçtik. Sizle beraber hafta içinde istişare ettik ve dedik ki elektrikli araçları seçelim. Neden hocam elektrikli araçları neden seçtik? Bir sizden dinleyelim.
Hı hı. Aslında geleceğin teması olarak, e, düşünebiliriz elektrikli araçları. Özellikle de son dönemlerde, e, bu konuda atılan hükümetler tarafından da şirketler tarafından da çok sayıda, e, adım var. E, biz de o nedenle, e, izleyicilerimize geleceğin temalarını tanıtalım dedik. E, şimdi, e, elektrikli araçlar o temalardan bir tanesi. K P M G'nin anketi var, çok yeni. E, Amerika'da yapılmış bir anket bu ve iki bin otuz yılına kadar otomobil satışlarının yarısından fazlasının elektrikli araç olması bekleniyormuş. Bu tabii oldukça önemli bir haber, e, hocam. E, yani böyle bir beklenti var. Bu otomotiv sanayindeki üst düzey yöneticilere, e, yapılan bir anket. Tabii, e, aslında halkın beklentileri de burada önemli. E, ben biraz burada şirketlerden haberler de vermek istedim. Ee, özellikle işte, e, birçok aslında otomobil, e, şirketi, otomotiv, e, şirketi, e, bu alanda yatırımlarına devam ediyor. E, örneğin Renault elektrikli araç ve içten yanmalı motorlu araç operasyonlarını ayırmaya karar vermiş. Bu yönde bir adım atmış. E, bu oldukça önemli. E, Çin'de, e, çok sayıda, e, elektrikli araç üreten şirket var. Bunlara bir yenisi eklenmiş ve bunun önemli bir aktör olacağı düşünülüyor. Lumencorn.
Ee, bir de, e, General Motors'un, e, Corvette'i, meşhur Corvette'i de elektrikli olacakmış. E, artık, e, hani, e, bu araçlarla ilgilenenler de artık elektrikli, e, opsiyonlarını değerlendirebilecekler. Son haberi de bizden verelim, güncel bir haber. Ee, özellikle elektrikli araçlar tarafında bir risk olarak, e, şarj, e, düşünülüyor. Çünkü işte ne kadar uzun süre gidebilecek, e, biz bu araçla işte yolda kalır mıyız? E, kullanıcıların en çok akıllarına gelen sorulardan bir tanesi bu. E, ülkemizde Garanti B B V A Bankası elektrikli araçlar için hızlı şarj istasyonlarının kurulması amacıyla A B B Enerji Şirketi ile, elektrik şirketiyle anlaşmış. E, burada özellikle sitelerin, e, işte apartmanların, A V M'lerin önüne, e, şarj istasyonları kurulabilmesi için krediler verecekmiş Garanti Bankası.
Evet.
Bunun da önemli olduğunu düşünüyorum.
Ben, ben de birkaç tane haber sunayım hocam. Ee, dediğiniz doğru. Bir de e, hükümet tarafından bir düzenleme getirildi elektrikli araçlardaki şarj istasyonlarının kurulmasına yönelik olarak. E, Vestel de bu konuyla ilgileniyor. Türkiye'de en önemli yatırımcılardan biri olacak gibi gözüküyor. Bir de e, Ford fabrikaları e, Türkiye'de Koç Holding'le anlaştılar. Bir batarya fabrikası kurmak konusunda ayrı, yani Ford fabrikalarından ayrı bir fabrika kurulacak Türkiye'de ve burada üretilen bataryalar büyük kısmı Amerika'daki Ford'a gönderilecek ve böylece Amerika'da da bu elektrikli araçların hızlı dönüşümü sağlanacak. Keza İngiltere'de de iki bin otuz beş yılından itibaren elektrikli araçların tamamen yollarda olacağını biliyoruz. Gene Türk şirketleri Avrupa'ya elektrikli kamyonetler üretmeye başladılar. Orada hızlı bir şekilde kullanılıyor ve Ankara Büyükşehir Belediyesi de kendi elindeki otobüslerden, e, tabii sayısını tam olarak bilemiyorum ama e, kendi imkanlarıyla dönüşüme tabi tutarak tamamen elektrikli otobüse dönüştürdüğünü biz de basından okuduk. E, tabii bunlar da ister istemez fonlara yansıyor. Şimdi fonlarda neler var? Elektrikli araç fonlarında onlara bakalım isterseniz.
Evet, biz de, e, e, elektrikli araç fonlarında üç tane fon görüyoruz. Şimdi, e, bu hafta S P K bülteninde izahnamesi onaylanan fonlara baktığımız zaman bir tane daha fonun geleceğini gördük. Garanti Portföy'de elektrikli araçlar fonu çıkartıyor. Yakında o da halka arz edilir. E, e, İş Portföy'ün elektrikli araçlar fonu, Karma Fon, I P J bunların içinde en eskisi, e, e, altı altı iki bin on sekiz tarihinde kurulmuş. Oldukça, e, diğerlerine göre eski diyebiliriz. E, toplam, e, po-, değeri fonun bir nokta altı milyar liraya uğra-, ulaşmış ve yatırımcı sayısı da kırk bini geçmiş. E, yıllık yönetim ücreti olarak yüzde ikiye kesiyorlar fon, e, portföy büyüklüğünden ve yüksek riskli bir, e, yatırım fonu bu. İzleyicilerimiz özellikle onu belirtelim. Risk değeri de yediymiş. E, şimdi, e, bu sene çıkan iki tane fonumuz var. Arka arkaya kurulmuşlar. Bir tanesi Yapı Kredi Portföy'ün elektrikli araçlar değişken fonu. Kodu Y L O. on beş Mart'ta kurulmuş. E, henüz bir ayı tamamlanmış hocam. Toplam değeri elli altı milyon lirayı bulmuş fonun. üç bin yedi yüz altmış altı yatırımcısı var ve yönetim ücreti de yıllık yüzde iki buçuk. Gene risk değeri aynı, e, I P J'de olduğu gibi yedi.
E, Ak Portföy'ün elektrikli araçlar ve otonom e, araç teknolojileri değişken fonu var. Onun kodu da V C Y. O fonumuz da yirmi iki Mart iki bin yirmi ikide kurulan bir fon. Toplam değeri Y L O ile aynı. Yatırımcı sayısı da çok benzer. üç bin dokuz yüz doksan bir kişi yatırım yapmış bu fona. Yönetim ücreti yüzde iki nokta dokuz. Diğer fonlara göre risk skalasında, e, bir tık daha, e, az riskli. Risk değerinin altı olduğunu söyleyelim. Bu üç fonumuzun da karşılaştırma ölçütlerine baktığımız zaman e, benzer endeksler olduğunu görüyoruz. Solactive Electric, e, Vehicles, e, and Future Mobility Index var. E, Lityum, e, endeksi var bir tanesinde. E, ve, e, bir de, e, Solactive Autonomous and Electric Vehicles Indeksini, e, kendilerine karşılaştırma ölçütü olarak seçmişler bu fonlarımız.
Evet, burada tabii risk değerlerinden bahsederken ilk defa belki bizi izleyenler vardır. Risk değerleri birden yediye kadar giden bir skalada, e, en yüksek risk değeri yedi. Bunu göze alarak, e, buradaki, e, fonları değerlendirmenizi sizlerden rica ediyoruz. Bu, e, üç fonun birbiriyle çok benzer özellikler göstermesine rağmen, e, Ak Portföy'ün kurmuş olduğu fonun risk derecesi bir derece daha düşük diğerlerine, diğer iki tanesine göre. Onu da belirtmekte fayda var.
Evet. Şimdi, e, şunu merak ettik, e, biz, e, e, hocam sizinle, o nedenle de bu slaytı hazırladık. Acaba dedik, e, portföylerinde tuttukları ilk beş yabancı hisse senedi neymiş bu fonların? E, e, fonlar her ayın ilk haftasında bir önceki ay portföylerinde neler tuttuklarını kapa yaptıkları portföy dağılım raporunda bildiriyorlar. Siz de buralardan bakabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. E, Y L O ve V C Y çok yeni olmalarına rağmen yine de Nisan başında Mart ayında tuttukları, e, hisse senetlerini ve diğer yatırım araçlarını açıklamışlar. Hakeza I P J de öyle. Ee, burada, e, görüyorsunuz, e, e, hepsinin, e, tuttuğu, birlikte tuttuğu, e, hisse senetleri de var, e, ama oransal olarak farklılar. E, I P J'de Tesla var, e, Y L O'da da Tesla'yı görüyoruz. E, bunun dışında, e, Nvidia, e, hem, e, I P J'de hem Y L O'da ortak olarak yer almış. Tabii burada çok sayıda yabancı hisse senedi ve yerli hisse senedi tutuyorlar ve, e, ufak oranlarda tutuyorlar. Yüzde ikiler, üçler mertebesinde tutuyorlar. E, mesela B M W, efendim.
Benim, benim, e, benim, benim burada görebildiğim V C Y'nin içerisinde Varta, yani bunu marka olarak da çok iyi biliyoruz, bir pil üreticisi, yani batarya üreticisi, onun üç nokta yirmi yedilik bir payı olduğu, e, bir diğer taraftan da tabii B M W'nin, e, özellikle bu elektrikli araç, e, segmentine diğer büyük markalardan çok daha önce, e, girdiğini biliyoruz.
Hı hı.
Özellikle bazı küçük modelleri yoğun bir şekilde Avrupa'da da satışta. Dolayısıyla onu da B M W'yi de içerisine almışlar. O da üç nokta yirmi beş gibi gözüküyor. Bir parça farklılaştıran yön bu gibi sanki diğerlerinden.
Evet, e, pil e, endüstrisine de yatırım yapıyorlar. Tabii I P J ve Y L O'nun e, diğer daha az düşük ağırlıklı e, hisse senetleri içinde de benzer e, hisseler olabilir. Tabii onlara da bakmak gerekir. Bir de yerli hisse senetlerine baktık. Çünkü e, kendi portföylerine yerli hisse senedi de koyabiliyorlar. I P J yerli hisse senedine yatırım yapmıyor ama Y L O ve V C Y'de e, bu ekranda gördüğünüz e, ağırlığı en yüksek olan beş hisse senedini e, görüyoruz. E, ortak olarak tuttukları e, ne var diye e, bakacak olursak e, Ford Oto zannediyorum her iki portföyde de yer almış.
Evet. Evet, çok, e, buradaki en önemli özelliklerden bir tanesi şu gibi gözüme çarptı. Mesela V C Y'de gene, e, Anadolu Isuzu Otomotiv, e, yer alıyor ki TOGG içerisindeki ortaklardan bir tanesi. Vestel var gene, oradaki ortaklardan da bir tanesi. E, diğer taraftan galiba Turkcell var mıydı hatırlamıyorum. Onlar da herhalde vardılar ya da, e, yoksa da, e, izleyiciler beni affetsinler, çok detaylı bilmiyorum o, e, TOGG içerisindeki yer alanları Turkcell bazında ama vardı diye hatırlıyorum. Bir de tabii Ford Oto. Ford Oto'nun son dönemlerdeki özellikle hem Romanya'da fabrika satın almış olması hem diğer tarafta, e, özellikle Ford International'la, yani Ford Amerika'yla da ortak batarya fabrika kuruyor, kuruyor olması her iki portföyde yer almasının sebeplerinden bir tanesi. Yani Koç Holding aslında kuruyor ama Ford fabrikalarına da bunun, e, diğer taraftan bir etkisi olduğunu görebiliyoruz.
Evet. E, şimdi bir de hocam e, getirilere bakalım. Biz her zaman yapıyoruz bunu. Getirilere, risklere bakalım dedik. Tabii burada sadece I P J'yi inceleyebiliyoruz. Çünkü V C Y ve Y L O'nun e, henüz verisi yok elimizde. I P J'ye bir bakalım dedik. Fakat ben e, bu e, analizi anlatmadan önce şöyle bir e, hani not düşmek istiyorum. Bazen videolarımızın altına hani e, hocalarımız, hatta şöyle bir yorum yazılmış. Hocalarımızın e, söylediği fonlar sonradan düşüyor falan gibi. Biz burada e, kesinlikle bir e, fonu ya da bir yatırım stratejisini ön plana çıkartmıyoruz. Biz sadece size temaları, fonları tanıtmaya çalışıyoruz. Burada hem risk değerlerini de söylüyoruz, yüksek riskli olduklarını da söylüyoruz. Dolayısıyla tabii ki değerlendirmeler size kalmış. Şimdi I P J ile ilgili de tabii yorumlar gelebilir. Elinde I P J tutan izleyicilerimiz olabilir, son dönemde kaybedenler olabilir. Fakat bunların özellikle elektrikli araçların uzun vadeli bir yatırım olduğunu da belirtelim. Yani bunu özellikle vurgulamak istiyorum.
E, tabii hem gelişme düzeyinde, e, bu özellikle elektrikli araçlar hem de, e, fonların temel mantığında zaten hisse senetleri gibi hemen alsat yapılabilecek bir düzeyde olmadığını, daha uzun dönemli tutulduğu zaman aslında belirli, e, karlar sağlayabildiğini görüyoruz. Bir de, e, şöyle de bir risk var. Yani neticede bütün bu deminden beri göstermeye çalıştığımız üç, e, fon grubunun da hemen hemen tamamında özellikle teknoloji hisseleri hakim. E, teknoloji hisseleri şu anda Amerika'da, e, oldukça düşüyorlar. E, bunların birçok sebebi var. Onu belki bir ayrı videoda, e, konuşabiliriz. Ama sonuçta, e, teknolojiyle beraber gelişebilecek olan bir sektör olduğunu gördüğümüzde de aslında geleceğe yatırım yapmış oluyorsunuz. Yani sonuçta herkesin yatırım kararı kendine. Bizim dediğiniz gibi hocam burada herhangi bir, e, senedi, ya, e, fonu ön plana çıkarmak gibi bir şeyimiz olamaz. Biz sadece burada bir tanıtım yapmaya çalışıyoruz. Bir nevi bunu lütfen bir finansal okuryazarlık gibi düşünsün herkes ve, e, belki hiç duymadıkları ya da ilgi duymadıkları bir alanda bunları tanımak, görmek, öğrenmek, bilmek gibi değerlendirsinler. Tabii ki nihai karar kendilerinin. Sonuçta, e, on, e, yani herkes kendine göre karar verecek.
Evet. Evet. Şimdi I P J'nin getirilerine baktığımız zaman sizin az evvel söylediğiniz gibi yurt dışı piyasalarda teknoloji hisse senetlerinin düşmesine bağlı olarak bir aylık ve üç aylık getirileri yılbaşından bu yana getirisi negatif fonun. Bir yıllık yüzde elli dokuz bir getiri elde etmiş ve üç yıllık getirisinde yüzde iki yüz yetmiş üç olduğunu görüyoruz. Bu getiriler T L bazlı getiriler. Bir de biz hep bu programlarımızda Sharpe oranını konuşuyoruz. Sharpe oranını aslında şöyle bir ifade kullanabiliriz. Aldığım riske değdi mi? Ben şimdi Sharpe oranını biraz böyle anlatıyorum.
Evet. Çok güzel.
Aldığım riske değdi mi? Çünkü Sharpe oranı bir birim riske karşılık ne kadar getiri elde ettiğinizi gösteriyor. I P J'de de aldığımız bir birim riske karşılık bir nokta iki birimlik bir getiri elde etmişiz. Ne zaman? Son bir yıllık yatırım zamanı içerisinde. Bunu da Sharpe oranını söyleyelim. Bir de hocam buraya şeyi koyduk.
Evet.
E, drawdown dediğimiz kayıp grafiğini koyduk. Gene son bir yıllık verilerine baktık I P J'nin. E, ve burada e, en çok düşüşü ne zaman yaşamış diye baktık. E, bu düşüş e, aslında tüm yatırım araçlarının e, düştüğü e, yirmi Aralık e, kur korumalı mevduatın açıklandığı günün hemen ertesinde gerçekleşiyor. I P J'deki kayıp da yüzde yaklaşık otuz iki olarak gerçekleşmiş. E, bunu da hani bir not olarak iletelim. Fonumuzun riskli bir fon olduğunu izleyicilerimiz unutmasınlar.
Evet, o kaybı da hala, e, çıkartamamış gibi gözüküyor. E, çok teşekkürler hocam. Umut ediyorum ilgi çeken bir yayın olmuştur izleyicilerimizden de. Detaylı daha, e, bültenlere ulaşmak ve bunları görmek istiyorsanız iyi gelir nokta net'e, e, üyelik bedava, bunu söyledik. E, her hafta buradan bültenler zaten sizlere mail adresinize gönderilecek diyerek ben teşekkür ediyorum ve tekrar herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı bir, e, Ramazan bayramı dileyerek bu, e, temennilerimi iletiyorum hocam.
Ben de aynı şekilde izleyicilerimize sağlıklı, mutlu Ramazan bayramları diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.